Bak Vati, işte bu o kadın. Merhaba. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Nasıl olabilirim? Rani'nin ölümünden beri gözüme uyku girmedi. Her gün ağlıyorum. Rani bize ne olacağını düşünmeden kendi canına kıydı. Ama ben onu unutamıyorum. Ah, şey, Çampa kocasının evine ne zaman gidiyor?
Bilmiyorum. Bana kalsa onu bugün kocasının evine gönderirim. Ama babası beni dinlemiyor. Ona her gün bunu hatırlatıyorum ama o acelesi yok. Bir gün gider diyor.
Biliyorsun. Düğünden sonra bir kızın uzun süre evde kalması iyi bir şey değildir. Bir an önce gitmesi gerekir. Ya kötü bir şey olursa?
Ben ne yapabilirim? Ben de her gün senin söylediklerini düşünüyorum. Onun için gerçekten çok endişeleniyorum. Ama bu babasının umrunda değil. Ben onun üvey annesiyim. Ne diyebilirim ki? Bir şey yapamam. Bana yük oluyor diye gönderdiğimi düşünürler. Böyle düşünsünler istemem.
Umarım Çampa kocasının evine gitmeden önce başına kötü bir şey gelmez. Ben sadece onu düşünüyorum. Kötü bir şey olsun istemem. Ha? Lütfen dikkatli ol.
Çok haklısın Krishna. Tanrım.
Bu da neydi? Camp hakkında neden böyle konuştun?
Yoksa bilmiyor musun?
Neyi?
Neyi mi? Köydeki herkes biliyor. Yoksa sen daha duymadın mı? Haberin yok mu yani?
Ben gerçekten bir şey duymadım. Mabette onun hakkında konuştuklarını duymuştum. Ama ben sadece bir dedikodu olduğunu düşünmüştüm. Bu yüzden pek kale almadım.
Bak Vati, ben elimde kanıt olmadan asla konuşmam. Rani üzerine yemin ederim. E dinle. Tatlıcı Anantram'ı tanıyorsun, öyle değil mi? Onun bir oğlu var.
Lalan mı?
Evet, Lalan. Çampa'nın Lalan'la bir ilişkisi var.
Ah, bak, etrafımızda olup bitenleri bilmemiz gerekir. Öyle değil mi canım ha?
Campa mı?
Evet.
Ama o çok küçük. Daha yaşı kaç ki?
Ah, saçmalama. Bunun yaşla ne ilgisi var Bhagwati? O göründüğü kadar masum bir kız değil. Onu kaç kez köydeki çocuklarla konuşurken gördüm. Bunların hepsi doğru, inan. Ben yalan söylemiyorum. Rani üzerine yemin ederim. Ha? Beni dinle. Bunları Anandi'yi ondan uzak tutman için anlatıyorum. Anandi bir daha onunla görüşmesin.
Sonra o yakışıklı adam geldi ve sevgilisine bakmaya başladı. Gerçekten de çok güzeldi. Başrol oynayan adam da çok yakışıklıydı.
Hemen eve gitmeliyim.
Sonra da kız, neden bana öyle bakıyorsun dedi ve adam da...
Anandi, buraya gel.
Ne oldu anne?
Hadi, eve gidiyoruz.
Ama neden?
Soru sorma. Hadi.
Şimdi olmaz anne, sonra gelirim.
Hayır olmaz. Hadi, hemen gidiyoruz. Yürü. Gel.
Arkadaşlarımla oturuyordum. Beni neden eve çağırdın?
Bütün gün aylak aylak dolaşıyorsun. Başka işin yok mu senin?
Ne işi anne?
Şey, benimle gel. Tahılları öğütmemiz gerekiyor. Tut şunu, bana yardım et. Hadi.
Ama bu işi daha sonra da yapabilirdik anne. Neden beni hemen eve sürükledin anlamıyorum.
Çünkü o kızla zaman geçirmeni istemiyorum. Anladın mı?
Hangi kızla?
Campa'yla.
Çampa mı?
Evet Campa. O işe yaramaz kızla görüşmeni istemiyorum. Anladın mı?
İyi ama erkek çocuklar işe yaramaz olur. Çampa ise bir kız.
Hayır. İşe yaramaz kızlar da vardır. Anladın mı? Onun hakkında kötü şeyler duydum. Bütün köy onun hakkında konuşuyor. O kötü bir kız. Tut şunu. Eğer buna devam ederse onu yakında bu köyden kovacaklar. O edepsiz bir kız. O kocasını terk etmiş ve başka bir sevgili bulmuş. Neden bana soru sorup duruyorsun sen? O kötü bir kız. Onunla görüşmeyeceksin. Beni anladın mı? Tamam mı?
Ama anne, Çampa kötü bir şey mi yapmış?
Anandi, sen beni dinlemiyor musun? Git doldur şunu.
Her şeye hayır diyorsun. Evli olmayan kızlarla oynamama izin vermiyorsun. Çocuklarla konuşmama izin vermiyorsun. Ben kiminle oynayacağım? Bana yeni kıyafetler ve mücevherler aldınız ama yeni kıyafetlerimi giyip oyun oynayamıyorum. Bu kıyafetleri ve mücevherleri bana boşuna mı aldınız? Şimdi de Çampa'yla konuşmam yasak. İyi ama neden? O çok iyi bir kız. Yaşça benden büyük olsa da beni arkadaşı olarak görüyor.
Oyun mu istiyorsun? Eğer çok istiyorsan git ve Puli ile oyna. Ama bir daha o kızla görüşmeyeceksin. Anladın mı? Hadi şimdi çalış biraz.
İnsanlar neden Çampa'nın kötü bir kız olduğunu düşünüyorlar? O ne yapmış ki? Annem neden bu kadar sinirli?
Kesariya Balamu Avo.